Galatasaray maçındaki pozisyonda tam bir hakem yorumu. Verir, vermez. Ki sana göre bana göre olan. Ama bana göre penaltı.
Yani orada benim tahminim, benim tahminim top göğüsten gelmesine rağmen kolun doğal pozisyonda olmadığını düşünerek penaltı verdi ama işte e, gündüz bölümünde de Dorukhan'ın da pozisyonunun aynı olduğunu tekrar etmek isterim açıkçası.
Düşünerek.
Yani aynı haftadan bahsediyoruz.
Burada haklısın. Hakemler üzerindeki istikrarı da konuşuyoruz burada. Tam oraya çaldıysan buradakine niye çalmıyorsun? Bununla bunun arasında ya kimin bir pozisyonu vardı? Sürekli aynı örneği veriyoruz.
Evet.
Yere yatarken kafa vurdu. Ya çok net penaltı yani bence. Çok net. Haftalar önce olmuş pozisyondan bahsediyorum. E, zaman zaman istikrarın kaçtığı hakemler üzerinde bizi de ters köşeye bırakan anlar oluyor. Gelsek benim dediğim yere çok güzel olacak yani. Vallahi. Bütün çarpmalar penaltı olsa mesela hiç yani kriter kriter sadece ele çarptı mı çarpmadı mı? Şimdi diyorlar ki öyle şey mi olur? Vücudun doğal hali, işte topun sektiği anlar var. Ya da yetenekli oyuncu rakibin eline topu çarptırıyor. Öyle bir dünya yok. Ben bile çarptıramam da kimse kolay değil o. Hem pozisyonun içinde saçma sapan bir görüntünün içinde bulabilirsin kendini. Kriterimiz şu olur. Bu top ele çarptı mı çarpmadı mı? Çok kolay. VAR'ın teşhisi de çok kolay. Yoksa yorumu ortadan kaldırıyorsun bak direkt. Yorumu ortadan kaldırıyorsun. Sakınmak da maharetten sayılmalı.
İşte ama bugün de abi Serdar Dursun'un attığı golde Holmen'in bir duruşu var mesela. Hani böyle dönüyor e, rakibin önünde.
Hı.
Bu sefer e, bu pozisyonların sayısı artacak ama.
Artsın. Artsın.
Senin de güzel bir sözün var. Yani e, futbolculuk döneminde hiç ceza sahası içinde bir topun herhangi bir hani iki koluna ya da eline çarpmadığını söylüyorsun mesela.
Evet.
Yani burada da oyuncu belki hı hı.
Sakınmak da maharet olmalı. Maharet sıfatından anlatılmalı. Hmm, bir stoper yakaladık abi, elini kolunu hiç çarpmaz. Sakınıyor. Doğru duruyor. Niye? Çok iki üç tane oldu bu hafta. Bugün Hatay'da oldu. Dün Seyrantepe'de oldu. Orta geliyor oyunculara. Kafaya çıkıyorlar. Üç kişi kafaya çıkıyor. Bir sürtünme başlıyor, temas. Tamam mı? Ve oradan seken top hemen arkadakinin koluna falan çarpıyor. Ya çarpma ya. Yani şu kadar mesafeden bakmıyorsan, top geldiği dakika açılmamışsa algın, yani bu top elime çarpabilir algın açılmamışsa ve bunu sakınmıyorsan e cezası olmalı bunun. Bunun bir cezası olmalı. Sakınmıyorsun demek.
En basiti, oyuncu şutu atacak oyuncunun önüne kendini atıyor Erkut. Atıyor. Gol yemeyeyim diye. Tamam, buraya kadar doğru. Bacak arasından geçen top, oyuncu böyle atmış kendini önüne. Bacak arasından geçen top burada arkadaki elle çarpıyor. Tamam mı? Ve doğal konumda kabul ediyoruz. Ya şimdi bir forvet oyuncusu, yani forvet özellikleri olan bir oyuncu olarak şöyle ifade edeyim. Ben şutu atarken rakip oyuncunun elini kolunu hesaplamam. Ayağını hesaplarım. Bacağını hesaplarım. Bacağının alabileceği şekli hesaplarım. Açılacak mesafeyi hesaplarım. O bacağın ne kadar açılacağını hesaplarım. Ne kadar genişleyeceğini hesaplarım. Ama eli kolu hesaplamam. Hesaplamadığım bir yerden cezayı bana kesiyorsun sen. E top buraya çarpmasa kaleye gidecek. Gol oluyor. Nesi doğal?
Ya aslında
Verelim kuralı. Bak sana şöyle söyleyeyim. En üst perdeden. Desek ki bugün İ F A B'tan karar çıktı. Ceza sahası içinde ele çarpan her top, çarpan yorumsuz penaltı sayılacak denilse, ekranları meşgul eden, ekranlarımızı meşgul eden, bizlerin de üzerine mesai harcadığımız birçok pozisyon ortadan kalkacak, biliyor musun? Yorum tamamen ortadan kalkacak. Tamam, sen hiç şöyle bir şey gördün mü? Hiç. Niye oyuncu ceza alanı içinde topla elle buluşmuyor, eli topla buluşmuyor? Çünkü biliyor ki bunun bir cezası var. E yapamadığından olacak. Yapamadın işte.
ama işte abi orada da şu devreye giriyor. Yani şutu attın.
Evet.
Şu bence şut sayısı artacak böyle bir kural gelirse. Ee, bir şablon vardı. Bunu kabul etmedi ee, İ F A B. Yani bence bunu tavsiye olarak verdiler. Hatta bir yardımcı hakem yok yedi dokuz saat.
Yani şuradan yukarısı gibi. Yani yedi dokuz.
Yani bu e, bu şablon düşmüştü sonra. Yanlış bilmiyorsam iki kere düşmüştü galiba. Güzel bir şey aslında. Yani orada bir hafif esneme payı da var. Bu sefer de şu devreye girecek. Ya burada saat yedi değil de yedi buçuk konumundaydı <laughs> filan olacak yani.
yedi yirmide falan sıkıntı var yani.
<laughs> Aynen öyle yani. Onun e, ayarı yok maalesef.